Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın ilk videosunu çekeceğiz. Yani ilk videosunu derken kanalın ilk videosunu çekeceğiz. Ve bugün, dün bir çıktı. Bugün de skinini aldım. Ve bugün de yine bunun aksesuarı çıktı. Belki onu da deneriz ama ilk önce birimizi kasalım. Bir 10 yapamadık. Bir kupa kalmış zaten. Çifte girelim. Evet, Daryl çıktı, güzel. Direkt ortaya geçelim. Zaten yakınımızda çok enerji yok. O yüzden El Primo var. Şurada da vuramadım. Evet, çok güzel vuruyorum gerçekten. Şunu biraz yavaşlatabilsek. Ah be ya. Sen niye oraya gittin aslında? Evet, ben demiştim ortaya geçelim diye. Ama o da gitti yani. Benim suçum ya. Arkadaşlar, sizden bir ricam olacak. Yani belki diğer video öyle olacak. Siz yorumlara yazarsınız. Yorumlara sizden işte bir şeyler yazmanızı isteyecek. İşte mesela birinci olamazsan o kadar kupa eksil diyeceksiniz mesela. Ah, ölüyordum. Alsam almasın mı? Alayım. <laughs> Alayım. Zaten oynayamıyor adam. O öldürdüm. Ha, niye attım ben? Adam şurada. Evet, tam bir zannettiğim gibi. Hayır, doğdu. Neyse. Olsun. Olsun. Bu da iyiydi. İşte bu. Ben. İşte ya, işte. Devam edeyim. İşte mesela bir şey yazacağız. Birinci olamazsan 5 eksi kupaya gibi gibi. Bunu da sakın unutmayın. Çünkü belki diğer videomuz bununla alakalı olacak arkadaşlar. Bir kasmaya devam o zaman. Bu sefer savaş topuna girelim. Ben savaş topunda o kadar iyi değilim ama yine de biz girelim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ne bileyim, aklıma geldi şimdi. Söyle dedim.
Boşuna attım gibi. Oha ya, bu sinir ediyor beni. Mesela işte onun iki, ya hayır abartmayayım. Aa, ben de öldüm. Mesela işte 987 canı var. Benim de full canım var. O direkt öldürüyor zaten de. Dur şunu yavaşlatayım. Bu sefer iyi zamanda mı kullandım? Hayır, çok kötü bir zamanda kullandım ve beni ya nasıl attı ya? Neyse. Hepsini atayım böyle. Of. Daryl. Şunu bir kullan. <gasps> Ha, tek vuruşta öldürüyor o zaman. Ay konuşamadım. Neyse. Bir kere daha vurayım. Doluyor zaten. Heh. Vurdum. Git ya. Ben alıyorum. Ha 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 ha. Bir dakika varmış. İşte bu be. Ha, sakın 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 sakın. Evet, gol attılar ve kaybettik. 2 eksi kupa yedim. Oley, doğru tahmin etmişim. Neyse. Ya zaten bir daha oynayalım. Bir daha girelim. Kupa ana kadar devam. Biz ah ha canım vardı. Ama öldüm. Ne yazık ki. Daha yeni başladık oyuna. Direkt de öldüm mü? Aa. Şunu ben alayım. Attım gol. Gol. Güzel. Biz bu maçı aldık arkadaşlar. Aldık. Ben eminim buna. Hayır. Ya canım az olduğu için ama vuruşlarım iyi olduğu için ah, gol attılar. Evet. Savaş topunu değiştirebiliriz. Şimdi de soyguna geçelim. Yani her birinden böyle böyle oynayacağım. Sonra videonun sonuna geleceğiz. Of. Bizim takıma bak. Bir de onların takımına bak. Ben şuradan geçeyim. Görmediler. Güzel. Görmedilerse. Ha, ben oraya gidiyorum. Bay bay. Gitsem mi gitmesem mi gidiyorum. Hadi sen orayı hallet. Yani halletmeni tavsiye ediyorum. Hadi baby. Şunu da öldürelim. Siz de yavaş gelin biraz. Ha, ne dersiniz? Evet, kaybettik. Olsun. Olsun.
Sen yani ben o yapacağın işe ya. Sakın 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 sakın. Evet. Güzel yedirdik ama bir şey olmaz. Arkadaşlar bunu deneyelim demiştim. Bunun akslarına nereye girsek? Teke çifte girelim. Ay. Çifte girelim. Ya tamam anladık. Ya. Ya. Bu son maçımız olacak gibi gözüküyor. Ha. Tamam öldü. Sen orayı halletsene. Tamam bu maçı aldık. Aldık. Ya sen niye hiç vurmuyorsun acaba? Bana ne? Bana ne? Zaten daha küçüldüğünde ben onu alırım. Bana ne? Ah, hepinizden bana ne? Dalmayın bana, dalmayın artık şuraya. Ben kaçıyorum. Aha, dur. Ha, bu can veriyor. Ben yeni öğrendim. Haberiniz olsun. Ama neydi? Köfte miydi? Neydi? Aksiyonun adı neydi ya? Adı öyle bir şey. İşte köfte mi neydi? Ne bileyim. Ne alaka? Can veriyor. Ha galiba hani gıda yediğimizde daha çok besleniyoruz. O yüzden olabilir belki. Şu takımda alalım. Ha, güzel. İnşallah onun ultisi yoktur. Ultim, ulti, ulti. Aa, vuramadılar. Bir kere bile vuramadılar. Vuramadılar, vuramadılar. Vuramadılar, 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 vuramadılar. Neden çok saçma bir yerde kullandım ama o ben ölüyorum. Ah öldüm. Nasıl öldüm? Bu imkansız. İkinci olduk. Yuh. İnanmıyorum. Neyse evet biraz böyle işte şımartı yani onları hafif saymış olabilirim. Ama bu maçı bizim almamız gerekiyordu. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Bay bay. Kapatamadım.